Herkese merhaba. 2,5 milyon dolar yatırım almış olan Kuroro Ranch Telegram botunu bugün sizlere göstereceğim. Videonun açıklama kısmından veya yorumlardan linki bulabilirsiniz. İlk olarak play butonuna basarak bota giriş yapıyoruz. Karşımızdaki hayvan ve çiftliği geliştirerek levelimizi artırıyoruz. İlk olarak bu mor madene tıklıyoruz. Buna tıkladıkça bize şart veriyor. Bu şartlarla beraber ekrandaki hayvanı besleyerek levelini artırabiliyoruz. Alttaki çekice tıklıyoruz ve burada çıkan materyalleri geliştiriyoruz. Bunları geliştirdikçe topladığımız toplam altın sayısı da artıyor. Bununla birlikte daha fazla altın üretip daha fazla level atlayabiliyorsunuz. Alttaki butonlara basarak da arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz buradan. Gördüğünüz gibi davet ettikçe size de belirli bir şans verecek. Burada dördüncü butona basarak, yani yıldız butonuna basarak belirli TikTok ve Twitter görevlerini yaparak puan kasabilirsiniz. En sondaki mavi airdrop butonuna basarak da Ton Wallet cüzdanınızı bağlayabilirsiniz buradan. Eğer yoksa Play Store üzerinden indirebilirsiniz. Ek olarak ekrandaki tik işareti bulunan takvim butonuna tıklayarak da günlük giriş yapma ödüllerini alabilirsiniz. Bu aldığınız şartlar hayvanı geliştirmenize yardımcı olacak. Burada bir shop var. Bu shop'tan herhangi bir şey almanızı önermem. Çünkü gerçek parayla ödüyorsunuz ve herhangi bir katkısı yok şu anlık. Bu videoluk bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere.